Kel kuyuda su çekeyim şöyle bir ya. Hayvanlar içsin biraz. İnek gelir. Yılan gelir, tilki gelir, canavar gelir. Öf lan öf.
Canavar da
Kurt gelir. Dur bir daha çek. Bir de manzarayı alalım.
Cemaati de alak.
Eh be, eskiden mi su çekiyordum. Eh.
Güneş vurur buna şimdi.
Yavrum oğlu vay. Doldurdum ha. Azıcık daha mı doldurayım? Soyun üstünde yıkan kız. Hadi bir duşa gir, duşa, havuz. Bak. Şimdi güp diye dolduruyorum bak. Duyuyor musun sesi?
Hadi yürü Samet. Merve. Merve gel.
Tamam, yeter.